Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Outlast bölüm üç çekiyoruz. Yanımda Kurtuluş var, Uğur var, Tolga var.
Evet.
Makul.
En son adam bana iğneyi vuracaktı. Orada bir, bir şeyler oldu. Kasma gibi bir şeyler, takılma oldu. Bilgisayarın anasını sikeyim, niye buraya girdim ben?
Oğlum bizim burada bitmedi en son.
Ananı sikeyim. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Ya en son iğneyi vurdu ya. Attı. Ne oluyor lan? Yatağın altına mı girelim?
Gel, adam bir kapıyı açacak şimdi sana.
Kamera.
Kamera diyorsunuz oğlum salak.
Ama
Geri giriyor altına.
kapıyı tıklat git.
Notların kamera olayları görüntülendiği zaman not defterine eklenmeyi unutma. Notlara bir şey gelmiş.
Ha, ne olmuş bakalım bir bakalım ya.
Gel. Bunlar.
Falan notlarda
Ya notlara baktım ya ben.
İngilizce sonra. Hay ananı sikeyim senin ben.
Lan!
Tipini sikeyim. Orospu çocuğu. Ha?
Biri daha geliyor.
Rahip Peder Martin beni buraya getirdi. Bir şey gösterdi. Bana satmaya çalıştı. Onu belirten şeyin tanıklığını yapmayacağımı düşünüyor. O ters giden şeyin sorumlusu şu
Doktor vermiş. Fakat on yılda bir sürü öneriyormuş.
yılda ölmüştü. Ben açık diyor herhalde. Bu bir şey yapmıyor bu.
Oğlum bu hani bize bizle konuştu ya, Tanrı mağara buradan kaç falan filan dedi ya, ondan bu herhalde.
Ak akıllı delilerden. Bundan. Akıllı.
Lan orası çocuk.
Aa oğlum aşağıda adam kafasını vuruyor lan. Bak.
Hayır oğlum, şu salak duruyor.
Hayır bak şunu takip et. Nerede o? Gel şu değil bak ha.
Geliyor bu.
Abi mal mı? Amına kodum sala.
Abi ne yapıyor?
Yaklaştır şu adamı bir.
Yarmış kapıyı geliyor.
Olmuş ki.
Mal.
Nereye gideceğiz bu oyunda?
Ne bileyim
Bilmiyorum ki ya.
ben. Kapıya bak. Ay ananı
Ya.
Ay
Lan oğlum ne oluyor?
sikeyim.
periştanı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Tutsana beni.
Tipe bak.
Ya kapıyı değil. Kapı öteki kapı diyor.
Tipe bak be.
Ya kapıyı sandım.
otuz bir çekmiş aşağıda.
Olsun.
Lan oğlum bir şey geliyor lan.
Aşağıda adam gidiyor ya.
Abi biz aşağı ineceğiz mi?
Ya ne bileyim ben.
Bunlar ne? Pil değil mi bunlar?
Ee,
O ser yok kusura biliyor.
şu kapıya bak bakalım.
Kapat kapat. Kapat oğlum.
Kapatalım da bir şey saldırı maldırı. Acaba.
Yok lan sen.
Oğlum ne yapmışlar la orayı?
Adamın bağırsakları kimdir o?
Beyni fışkırmış oraya.
Posta
Bak bakayım bana.
Who is this diyor? Hostess demiyor salak.
Ha.
Onu öldürmek isterdim. Abi ne diyor bunlar? Ben kapıyı açmaya çalıştım dedim ben.
<laughs> Salak.
Aşağı mı ineceğiz?
İyi değil.
İnce herhalde, başka şansın yok.
Oğlum şu saldırmasın şu salak.
Eğer onlar saldıracak olsa şimdi saldırırdım al.
Evet hayır. Onlar saldıracak olsa şimdi iyi seni.
Emin misiniz?
Evet.
Aynen.
Lan iyi oğlum, ne olacak ya?
Aha bak bu.
O pezevenk saldırabilir.
Ona çıplak bir de o adam.
Kapı
Burada.
Hayaletler görmüş gibisiniz. Aman. Ya kapat şu kapıyı lan. Kapat. Hepsini kapat. Çık şuradan.
Hmm.
Çıksana.
Abi açık bak.
Ya oğlum niye giriyorsun buraya?
Millet kayboldu.
Çık şuradan. Şu cama bak bakalım bir şeyler vardır.
Salak ne kâr diyor. Herkes Amına kodumu.
Ananız. Oğlum bu da sağ... Lan!
Kuş siktir.
Yanına gitme. Yanına gitme.
Abi bunlar.
Ya geç git aralarından.
Ha yarak ha.
Ben geçerim oğlum.
Lan koş oğlum koş bak.
Burada bir şey var mı?
Hiç ya.
Space'e bastı.
Abi bak şunu.
Saldırmıyorlar işte, yürü ya.
Nerede diyor? Space'e bastı.
Space dedi yani.
Ya o space'e basmıyor öyle.
Abi şu saldıracak. En son ben
Bir tane tekerlek sandalyeden adam saldırı değil bize pezevenk.
Şu kapıları aç kapıyı.
Arkana bak.
bunu mu?
Hayır, içinde adam yoksa öyle aç. Aman diye.
Hücre oğlum orası boş versin. Siktir et orayı.
Zaten.
Amına kodum oğlum.
Oğlum öyle gelmiş lan.
<laughs>
Allah.
Pezevenge bak.
Arkana baksan gitmiş.
Aha oğlum o yukarıdaki kapıdan çık çıkılmıyor mu?
Lan.
Demin oradan geldik zaten.
Hayır oradan gelmedik değil mi?
Boş ama.
Götünü siktim.
Abi hiç hiç bölüm araştırma.
Beni çıktı demin buradan bildin.
Bölüm araştırmadan geliyorsunuz böyle.
Hep Tolga araştırmıyorum araştırmıyorum.
Ya öyle daha zevkli oluyor oğlum oynayın.
Kanını dolaşıyor ve çıkmak buraya gireceğiz.
Gir oraya gir.
Aç aç. Aç lan.
Açılmıyor.
Hadi. Oğlum hücrelerden delik gibi bir şey vardır belki. Bak bakalım.
Varsa söyle abi.
Ben de bilmiyorum. Şu kapıya sakin açmaya çalış. Açılınca yaratık çıkmasın. Kapat bunu.
Burası bizim çıktığımız yer.
Aynen.
Bu katta olamaz. Bu katta olacak olsaydı zaten aşağı yollamazdı bizi.
Şu herif, şu heriflerin tipine bak.
Oğlum bunu öldüreceğim falan diyor orada.
Ha.
Şu heriflerin tipine bak.
Buranın ikisi de aynı bunların.
Yok.
Tipini
Büyük saç var.
Birinde saç var.
Çok farklı ama. Ha buradan.
Sağda kapı var sağda.
Bence de buradan gireceğiz.
Burası değil mi? Burası açık.
Aç.
Allah aç dedi.
Ha.
Çık çık, biri kapatmasın kapıyı arkamızdan.
Sen.
Çık.
Burada bir şey var oğlum.
Yok burada bir şey.
Bak bak bak. Orası
Yanına gitme bak vurur.
<laughs>
Yavaş sakin.
Burada bir şeyler oluyor.
Ah demiştim.
Ya amına koyayım niye?
Oğlum niye direkt geçti bu?
Niye gidiyoruz biz burada?
Ya diğer tarafa. Çık çık.
Ha, buradan çıkacak.
Çık lan.
Ulan.
Ya hayır.
Ananı sikeyim. Lan!
Orospu çocuğu.
Golü yok oğlum, golü yok, tamam golü yok. Biz onu öldürdük, golü yok. Ha onun var.
Öte.
Onun golü yok.
Ananı sikeyim, adamı yiyormuş lan.
Ne var lan orospu çocuğu?
Siktir git pezevenk.
Sana size... Siktir git.
Senin derdin de beni davet edilmiyor. Sen davet edilmiyor.
Abi bu taraftan gidermiş.
Kapat kapıyı.
Ya siktir saldırma lan.
Orospu çocuğu.
Ananızı suyunuzu sikeyim.
Ya gitme. Vallahi gitme ya. Oğlum karanlık yerlere gitme şöyle.
Paris pezevenk.
Buraya geri dön sese bak amına.
Açılmaz orası kapı açılmaz.
Ay yazık, adamı çiğ çiğ yiyorlar.
Soldan git soldan. Demin geldiğimiz yer değilmiş işte orası.
Aynen. O adamı diyecek orada.
Abi ben gireceğim buraya.
Ya salak, orada bir şey yok.
Emin misin?
Evet.
Orası açılmaz zaten.
Adam önünde adam var.
Orası kilitlidir.
Tamam.
Aydınlık olan yerlere git. Ne işin var senin karanlık alan?
Lan her yer karanlık boyunda.
Ya demin geldiğimiz yer oğlum, arka tarafa gideceksin sen ya.
Ya salak, burası geldiğimiz yer. Mal mı Umutcan?
Demin geldiğimiz yer.
Buraya mı gideceğiz?
Hayır.
Hayır arkana dön. Buradan gideceksin. Dümdüz git orada.
Bağırma salak.
Aydınlık yer var bak, görün, gir oraya. Takip et.
Deminki yer değil mi?
Aynen.
Ne bileyim işte buraya.
Değil.
Hayır. Oğlum salak. Daha yeni şurada hücrenin arkasında adamlar var diye mal.
Şuradan gidecek, şuradan gidecek.
Tamam git, gitmiştir onlar.
Şuradan gidecek, şuradan, kenardan gidecek.
Bir şey olmaz oğlum. Başka şansın yok zaten.
Kenardan gidecek.
O adamlar gitmiştir zaten. Aşağıdakileri de çek. Manyak herif hala vuruyor kafayı ya.
Lan şimdi sağdan birisi çıkarsa var ya.
Ay.
Gözlerimi kapatmalı mıyım?
Bilmiyorum.
Aç aç. Şimdi bir şey yok gibi. Abi şurada.
Hay ananı sikeyim, boşarak.
Ananı sikeyim seni.
Bizi öldürecek adamlar bunlar değil mi? Burada birisi var az önce.
Hala. O az önce camı kıran adam yok mu ha o?
Burada onu öldürmek isterdim diyordu biri.
Abi şuraya. Evet ben de dedim.
Yazıyor orada. Okuyun bir.
Kan diyor, bir şey diyor falan.
Altı gün diyor.
Lan bu ne?
Dur bakayım ne yazıyor oğlum orada şimdi ya. Ee, Tanrı diyor her zaman bir şey diyor.
Bir şeyi takip et diyor.
Kan izlerini takip ediyor. Kan izlerini takip etti.
Ananı sikeyim.
Lan.
Ha, çok
Lan.
Amına koyayım.
güzel.
Çok güzel oldu.
İyi dezenfekte oldu.
Dezenfekte etti bizi herhalde.
İyi. Temiz temiz şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Bol su ile yıkamalıyız. Kan izleri.
Kan izlerini takip etti. Kan izleri tam ok yapmış abi.
Aha,
Psikopat kanla bir şeyler çizmiş ya.
Abi. Dostum.
Ne diyor?
Boşa gitti kanla dedi.
Kapıyı kapatayım mı?
Kapatma kapat.
Kapat bakalım ses duyunca ne yapacak.
Abi saldırdı şimdi ya.
Aşağı ineceğim.
Delirmiş oğlum o ya.
Aşağı ineriz herhalde. Aşağı ineriz herhalde.
Hayır, şey dur inme. Şey değişti. Pili.
Ne diyor bu?
Pili değiştir. Pili değiştir. Pili.
Şey,
Tek çıkış yolu aşağı gitti aşağı gitti diyor.
Başka şansımız yok, git.
Ya in şuradan ya.
Ha, saldıracak şimdi.
Abi saldırmıyor da bu aşağıda bir bokları vardır ya.
Var.
Orada da kan izleri var. Kan izlerini takip et diyor işte.
İn şuraya ya, bak şimdi ben ineceğim senin yerine.
Ya harbi oğlum bas şunu, ben basacağım şu ha.
Aha ananı sikeyim indik.
Bak şurada kapıyı gösteriyor.
Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Mantıklı.
Abi büyük ihtimal bizi birileri kovalayacak. Kapıyı kapı kapadı kapadı koşturuyor.
Abi hangi taraf şimdi? İki taraf var.
Bu tarafa.
Buradan git, buradan. Buradan git, direkt kapıyı kapat.
İstiyor.
Gir bakayım gir. Ölürsek ölürüz ya.
Ölürsek bizi kapatırım.
Niye kapatacaksın salak mısın?
Ya içerideki adam bize saldırma. Ama yanına gitme.
Seni, seni sikerim dön.
Yanına gitme.
Nereye gideceğiz? Yarram nereye gittiğin yerde.
Takip et şu tarafı.
Abi buradan işte.
Koş oğlum koş, hızlıca geç oradan.
Yavaş. Dur bir çıkar. Sakince kapıyı aç.
Odun tıkla diyor.
Sakince.
Güvenlik. İyi güvenlik varmış burada, tamam.
Aç lan sakince.
Aç oğlum aç.
Hay ananı sikeyim kaç.
Amını sikim seni.
Kaç lan kaç.
Bak bunu demek istiyorum şerefsiz.
Gece görüşünü sikim onu.
Durma kaç kaç. Ya
Ya bırak kapıyı.
Kapısı, amını şunun kapısını siktim.
Abi diğeri de kovalıyor.
diğeri kovalamıyor. Kovalayacak olsa şimdi bu kovalardı. Niye geldin sen bu tarafa?
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Ya orada dedi.
Aç kapıyı.
Gir oradan.
Kapat kapıyı. Gir şuraya. Kapat şu kapıyı.
Orayı da kapat. Demir kapıyı açılmadı şerefsiz.
Saklan şu kutuya. Yok saklanılmaz oraya.
Ha oraya gir ha.
Şuna peki.
Şuna gir.
Şuna gir ha.
Ya buna girer.
Amına soktum çocuğu.
Ya oradan çıkamadık biz, boşuna girdik.
Çık, aç, aç, aç.
Dur bir ya. Azıcık bekliyorum belki gelir. Bizim adam heyecanlanıyor baksana.
Adam hayvan gibi koştu. Sen orada olsan bayılıp kaldıydın şimdiye.
Ya ben olsam oraya gitmem bile.
Ben vururum. Aha lan yarram niye açıp kapıyı?
Biz açtığımız için.
Yanlış kapatayım.
Pil var pil.
<laughs> Geldi.
Şuraya, şuraya.
Bilgisayarla ilgili bir şey yapmayacağız değil mi?
Oynamış ki. Gir altına. Gir Allah kahretsin.
Abi gel, gelecek o büyük ihtimal ya. Bu ne yapıyor burada ya?
O da bir deli amına koyayım.
Kapısını açıveren mi?
Ha.
Baştan belki saldırmaz.
Ya bırak oğlum ya.
Belki arkamızda ötekileri salıveririz.
Ya salak mısın sen?
Çık çık.
Müzik artıyor abi ya.
Çık ya vallahi.
Hiç kere topladı.
Şöyle bir bu odadan geçecek bir yerler var mı? Bak bakayım şöyle de.
Kesin var. Kurtuluş saklıyor.
Yerden orta doğrudur.
Şu adamın hücresine bak. Arka duvarlar falan yok.
Göt kadar ücreti var zaten. Şuna bak ufacık.
Dayı çıkaran mı seni? Çıkarmaya çalış bakalım bir.
Dış görmüşler şerefsiz.
Hepsi aynı oğlum buradaki adamların. Siktir sen.
Dayı kusura bak.
Dörtten fazla bir yapma var mı?
Yavaş. Yavaşça açabiliyorsan yavaş.
Evet.
Yavaş bir şey.
Bak mecbur o taraftan gideceğiz biz.
Şu odaya girmeye çalış bakayım. Bak girmiyor git. Ah burada.
Mecbur oradan gideceğiz biz.
Ya sen de atlayınca geçemiyorum ben. Sakin.
Geri dönmeye hazır ol.
Şu adamın yanına gir bakayım.
He. He.
Gel gel bir gir. Ama yanına gitme, yanına gitme.
Bence oradan gideceğiz.
Abi mal mısın? Saldır o.
Bak şuraya geç, şuraya.
Ne diyor? Ne diyor?
Usul durman hoşuma gidiyor diyor.
İlaç. Aha.
Pil var. Ara polis çağır ya.
Ah bir geleydi polis iyiydi. Dosya falan yapmış lan. Oğlum adamın birini böğürttüre böğürttüre öldürüyorlar lan.
Ne oluyor oğlum ya?
Oyun kası.
Ah geliyor. Ah orospu çocuğu. O adam çıktı ya ben oradan. Git bak bakalım oraya şimdi.
Evet peşimizden koş diye gitmiştir o.
Kapıyı kapattık. Kırmış mı? Bak.
Kırmış lan.
Evet şey orada bak. Kırmış o kapıyı.
Lan bağırma.
Bir şey olursa hemen dolaba sakla.
Pil var mı? Bak.
Kapat şunu da bir parlayan bir şey vardır belki.
Varlayan bir şey varsa zaten bunda gözüküyor.
Hı.
Dolaba gir, dolaba.
Bir şey olur, olur. Hiç uğraşma.
Dolaba gir. Önceki bölümden biliyoruz. Aa geliyor. Geliyor geliyor.
Ah o ayıcık geliyordur gene.
Oğlum geliyor bak kesin geliyor. Geldi kapının önünde görüyor musun?
Evet.
Evet.
Aha.
Aç bakayım. Ah demedim mi o ayıcıktır diye.
Değil değil normal.
Ayıcık değil o başka.
Çıkın mı?
Çıkma çıkma.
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 Çıkma bu bizi kovalayan pezevenk.
Oo.
Allah.
Koluma dokunma yanlışlıkla falan dokunurum.
Ay dolabı açtı.
Açtık bak.
Ah geliyor orospu çocuğu. Ne dedi o?
Küçük fare deliğine döndü diyor.
Ya kimin fare? Aç lan. Aç. Aç bir ağzını bunu gram bir.
Yapma Tolga. Bir dur bir yapma.
Aç da bir dövem ya.
Adam da kapının önünde görmüyor musun?
Hayır gittim bak.
Bak gölgesinden görüyor.
Anasını tamam.
Bok görüyor hep var.
Hadi
Geliyor.
gel hadi.
Aa sese baksana.
Hadi gel hadi.
Ne tarafa gideceğiz biliyor musun?
Hayır.
Amına kodumun salağı. Niye bilmiyorum.
Camdan çıkacağız bence.
Camdan çıkmaz.
Var mı?
Asansör çalıştırmış, çalıştırmış olabilir miyiz? Bence olabiliriz.
Hayır, bence oranın kapısını açtık. Lan şey kapı var ya, giremediğimiz kapı. Bence orayı açtık.
Asansörün kapısını açtık bence.
Bence giremediğimiz kapıyı açtık Umut.
Açmış ki hayvan.
Tamam.
Oradan hızlıca geç git oğlum.
Bence içeri girelim.
Gir.
Bence girme.
Gir gir.
Bak girdik yaraklara. Pil var, al.
Biliyorum.
Pil var.
Pil var. Dön arkana hemen. Arkanı dön. Saklan şuraya.
Aa, buraya dolap koydularsa kesin gelecek yani buraya.
Gelmez.
Oğlum.
Mantıklı düşünecek.
Başka şeylerden baş bir daha kaçarken saklarsın diye.
Kısacık bekleyen burada.
Hadi yalnız çabuk ha. Aşkali kaç. Oğlum aç. Sen benim dediğimi yap. O açılmayan kapı var ya, hemen oraya git.
Neresi açılmayan kapı?
Sen git.
Açılmayan kapı burası zaten.
Hayır. Geri dön şuradan.
He, anladım ben senin dediğin yeri.
Aha şura. Ananı sikeyim.
Ha.
Orospu çocuğu orada. Ha bir şey yapma.
Kovalayacak mı?
Bir şey yapma.
Kovalayacak. Var mı çıkıp oynamak isteyen diyor.
Oğlum. Bu, lan. Tam önümü görmüyorum.
Dur bir dur. Dolaba gir.
Abi gelirse gel. Görmüyor ki.
Gördü zaten.
Sakin sakin geliyor. Dolabı açıyor ve bizi sikiyor.
Hadi gel gel. Anasını siktim çocuğu.
Kovalama ya.
<laughs>
Rahat bizden bizden.
Ha.
Hadi gelsene.
Abi de aşağı geri kırıyormuş kapıyı, geliyormuş.
Çık çık.
Emin misin?
Nereye gidecek?
Şimdi adı.
Buraya girelim mi?
Gir. Ah ya biri çıkarsa iyi giremedik.
Yok. Gitmiş.
Zorluyor.
<laughs> Giremedik diyor.
Onu gel.
Gelsene lan piçine evlat.
Buradan böyle uçarım ha. Abi bunlar sikerler. Lan bunlar ne hobbit? Sikine bak.
Bak Emre.
Sike bak. Orospu çocuğu.
<laughs>
Oha. <laughs> Ufacık da şey adamın.
Hı.
Ya şuraya.
Kesmişler oğlum. Hadım etmişler.
Ya bir gidin bana.
Şuraya gir şurada.
Yok oğlum burayı boş ver. Aşağıya geldik. Geldiğimiz yere döneriz o zaman.
Security'ye gir. Aa orada aç.
Abi buradan mı?
Arkaya bak.
Buradan inmez.
Burası geldiğimiz yer.
Space bar. Bir çıkıntının üzerine bas atlamak için. Çıkıntı ne lan?
Ya çıkıntı dedi. Kırık bir yer var ya demin. Orası çıkıntı diyor işte ya.
Şu tarafa bak. Ya o tarafa, şu tarafa. Kan izleri burada. Ne sikeyim adam ne yapmışlar lan? Ya dön şöyle ya.
Sen burada niye gece görüşüyorsun oğlum?
Yerde bir şey var. Havada da bir şey yok.
Ya sen kapıların arkasına bak.
Hangi kapı ne?
Her kapı. Şu kapıyı açmaya çalış bakayım.
Şuraya.
Ha?
Siktir git ya.
Açar mısın kapıyı?
Lütfen. <laughs> Rica.
Abi açayım burayı. Oğlum bir de açılır falan.
Aç bakayım. Aç lan aç.
Aç lan aç.
Ölür, en fazla ölürüz.
Gel gel. Gel amına kodumun gel çık. Dua et.
<laughs>
Şey yapabilir.
Bak kapı açılmıyor sikerim bak.
Başka yapacak bir şey yok oğlum, camdan çıkacak.
Yani mantıklı yani en mantıklısı bu.
Bence çıkıntı falan filan diyor.
Ha tamam, sağda.
Ha,
Git sağa doğru.
Ha, anladım. Çözdüm şimdi oğlum bir de duvarı falan kırıyorlarmış. <laughs>
Sen şöyle cama doğru bak. Diğer camdan çıkmasın pezevenkler.
bir şeyler olacak.
Şey.
Bence de. İşler zaten amına koyayım.
Ha, geliyor.
Ah yakıyorlar adamı.
Yani sikerim de ya buraya geliyor.
Aşağıdaki adam.
Giriyorum ya.
Yalnızlık beni yalnız bırak diyorum ha.
Hayır hayır oraya değil.
Buraya değil mi? Abi buraya, buraya.
Gitme bakayım. Sen ha, bana takip et.
Kapı.
Kapı kapandı. Kapı kapandı.
Kapı kapandı. Aç bakayım kapıyı. Aç hadi aç.
Anakart yeri. Anahtar kart yeri.
Şey cam var ya. Camdan içeri gir. Hayır ya cam var diyorum. Cam bak şurada. Gir. Gir evladım. Bunlar da bir.
Oğlum o devler mi dedi?
Ya nereye gittiyse gitti. Sana ne devler.
Ya bir git çıkarlar gelirler falan.
Şöyle aç bakayım gece görüşüyor.
Kim o?
Pil al. Pil lazım oluyor.
Şu adamın üstüne git bak.
Dur bir saniye şuraya da bakalım.
Çekmece yapıyor. Falan kurcalıyor. Kurcalıyor. Ha, orada bir şey yapıyor.
Bilgisayar şu. Şu adamdadır büyük ihtimal. O canlanacak gibi geliyor bana.
Canlanmaz o saatten sonra. Dosyaya.
Anasını sikeyim ya.
Dokümanlara mı geldik ya?
Ha.
Kapısı bakımı, uygun tahliye kapısı bakımı projesi güvenliği için çok önemlidir. Güvenlik lütfen uygun güvenlik izni verilmiş.
Murko.
Yardımı isteyin. Abi. Burada mı ki?
Bilmiyorum. Yanıp sönen yere bak. Uğur'un dediği yere.
İşte oraya bak ya. Ben orası yanlış bende.
Şuraya diyorum değil mi? Şu şu.
Hayır hayır.
Şurada sarı bir şey yanmış kenarda.
Şu işte şu değil mi? Şu.
Ya diğer bilgisayarda.
Diğer taraftan bakın bak. Şu tarafa bak. Sarı bir şey yanmış şurada.
Ya
Etiket etiket şu.
Şurası ya.
Şu etiket yanıyor.
Oğlum.
biri konuşuyor.
Yapacak belki almıştır.
Şuraya gir.
Sağ taraf bu sefer
Bence oraya gireceğiz.
Şuraya gir. Hadi gir gece görüşünü aç. Yürü yürü.
yürüyeceği başka şansımız yok zaten.
Pili değiştirsem mi ki?
Şimdi değiştir. Ha?
Burası sikecekler bizi abi ya.
Lan. Oğlum ne oluyor?
Oradaki adam parçalıyorlar oğlum. Bak bak.
Onu değil ya.
Aşağıda bir şeyler oluyor oğlum. Aşağıya bak. Ya şuradan bir aşağıya bak.
Almış adam ya.
Burayı açayım mı?
Aç.
Aç.
Açılırsa aç.
Geçti şimdi.
Aa orada. Adamın üstünde.
Ha, o, o anahtar kartı alacağız işte bak. Kart var bak orada. Ha.
Bitirelim galiba videoyu.
Bence de.
Tam kartı aldık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Amına koyayım oyunu.